Hatırlarsanız bir önceki videoda hücrenin interfaz, yani hazırlık aşamasında nasıl metabolik bir aktivite içerisinde olduğundan bahsetmiştik. Bugün bu konunun biraz daha derinine ineceğiz ve büyüme sinyallerinin hücre içerisindeki etkilerini, bu etkiler sonucunda siklinlerin nasıl bir mekanizmayla çalıştığını inceleyeceğiz. Evet. Şimdi öncelikle şuraya temsili bir hücre membranı çizelim. Evet. Bu membranın üzerinde bir reseptör bulunmaktadır. Reseptörümüzü de çizelim. Bu reseptörümüzün adı tirozin kinaz reseptörü. Hücre büyüme sinyalleri, yani growth factor denilen moleküller bu reseptörlere bağlanarak hücreyi uyarırlar. Ve hücre de bölünme adına ilk sinyali başlatmış olurlar. Bu growth faktörler örneğin epitel hücrelerinde bulunan epidermal growth factor. Birkaç örnek daha verelim. Örneğin damar duvarındaki endotel hücrelerinde bulunan vasküler endotelyal growth factor. Hatırlar mısınız? Anjiyogenezi sağlayan faktörümüz buydu. Bunu da parantez içinde yazalım. Anjiyogenezi sağlar. Yine trombositlerden kaynaklanan platelet derived growth factor. Bu da doku onarımından sorumlu olan faktörümüzdür. Yine adı üstünde fibroblastlardan salgılanan fibroblast growth factor. Son olarak önemli bir faktörümüz insulin-like growth factor. Yani kas ve kemik büyümesinde etkili olan faktörümüz. Evet, çocuklarda çok önemli bir proteindir. Bir proteini unuttum. Hemen hemen onu da yazalım. Transforming Growth Factor alfa ve beta. Bu faktörümüz hücre büyümesi ve farklılaşmasında çift yönlü düzenleyicilerdir. Aynı zamanda T helper'larda bulunmakta, yani T hücrelerimizde bulunmakta ve T hücrelerinde anti-inflamatuar sitokin görevini almaktadır. Evet, hatta bunu yıldızlıyorum. Benim favori faktörüm. Yani Transforming Growth Factor. Evet. Bu faktöre ilerleyen videolarda değineceğiz. İlerleyen videolarda inflamatuar süreçleri anlatırken tekrardan bu faktörden bahsedeceğiz. Şimdi Bu faktörler reseptörlere bağlandığında hücrede bölünme ve büyüme sürecinin ilk adımı başlamış olur. Ve daha sonrasında da bir yolak aktiflenir. İşte bu yolağın adı R A S, R A F, M E K ve E R K yolağıdır. Ya da diğer bir ismiyle M A P kinaz sinyal yolağıdır. Ki açılımı şöyle: Mitogen Activated Protein Kinaz. Evet. Mitogen Activated Protein Kinaz. Bu yolak aktiflendikten sonra hücre büyümesi, farklılaşması ve sağ kalımı sağlanmış olur. İşte büyüme faktörü reseptöre bağlanınca reseptörümüz, yani tirozin kinaz reseptörümüz dimerize bir hal alıyor. Ve bu dimerize, yani ikili forma bürünen reseptörümüz otofosforilasyonu sağlıyor. Ne demek bu? Yani üzerine bağlanan proteini aktifliyor. Ve sonrasında bu yolak kaskadı ilerlemiş oluyor. İşte otofosforilasyona sahip olan reseptör tirozin kinaza bir protein bağlanmaktadır. Bu proteinimizin adı S O S adaptör proteinidir. Hemen bunu da çizelim. S O S adaptör proteininin çok önemli bir rolü var. Bu protein R A S guanozin difosfattan aktif R A S guanozin trifosfat oluşturmaktadır. Evet, sizden şunu duyar gibiyim. Biz bu R A S proteinlerini bir yerden anımsıyoruz. Örneğin, dahiliyedeki kolorektal kanserlerin gelişiminde rol oynayan protein R A S mutasyonudur. Özellikle metastatik kolon kanserlerinde rol oynamaktadır. Hatta R A S mutasyonu sonucunda vermiş olduğumuz bir ilaca direnç gelişir. İşte bu ilaçlar cetuximab ve panitumumab'dır. Bu ilaçlar anti-tirozin kinaz ilaçlarıdır. Yani anti-E G F R ilaçları. Gidip tirozin kinaz reseptörlerine bağlanıp hücredeki bölünmeyi durdururlar. Ama R A S mutasyonu gelişirse işte bu ilaçlara karşı direnç gelişir. Yine pankreas adenokarsinomunda yüzde doksan oranında R A S mutasyonu vardır. Akciğer adenokarsinomunda, pleomorfik karsinomda, glioblastoma multiforme ve düşük dereceli gliomlarda R A S mutasyonu bulunmaktadır. Yine genel cerrahide tiroid foliküler ve papiller kanserlerde R A S mutasyonu bulunmaktadır.
miyelodisplastik sendromlarda ve juvenil miyelomonositik lösemide R A S mutasyonu bulunmaktadır. Evet, işte R A S onkogenik aktiviteye sahip olan bir proteindir. Yani mutasyonu sonucunda hücre tümörleşmeye doğru gider. Evet, unutmayın, onkogen. Onkogen demek kanserleşmeye götüren gen demektir. Bir de tümör süpresör genimiz var. Şimdi videonun başından beri şunu sürekli belirteceğim. Bu protein onkogen, bu protein tümör süpresör. Bu protein onkogen, bu protein tümör süpresör. Hem biz bu yolaklardaki proteinleri öğreneceğiz, hem de bu yolaklardaki proteinlerin mekanizmasının bozulması sonucunda oluşan hastalıkları göreceğiz. Şimdi devam edelim. R A S aktive olduktan sonra bir proteini aktiflemektedir. Bu proteinimizin adı R A F proteinidir. Evet, bunu da bir yerden duyduk. Hatta size yardımcı olayım. Şöyle bu R A F proteininin başına bir harf koyayım. B R A F proteini. Evet, B R A F proteini özellikle melanom gibi bazı kanserlerde klinik önem taşır. R A F proteini aktive olduktan sonra gidip M E K aktivasyonunu sağlar. M E K hem serin tironin hem de tirozin kinaz kalıntılarını fosforile edebilen çift özgürlüklü bir kinazdır. Aktif E R K gidip okla çizelim. Çekirdeğe doğru geçer ve burada C M Y C, C F O S ve E L K bir adlı transkripsiyon faktörlerini aktive eder. İşte E R K'in çekirdekte aktiflemiş olduğu C M Y C geni siklin proteinlerinin sentezini arttırır. Özellikle de siklin D proteininin sentezi artmış olur. Siklin D, C D K dört ve C D K altı enzimleriyle birleşerek bir kompleks oluşturur. Şimdi asıl noktaya geldik. Bu kompleks enzimatik bir aktiviteye sahiptir. Siklin ve C D K kompleksleri adeta hücre döngüsünün bir lokomotifi gibi yürütücü işlevini sağlamaktadır. İşte bu kompleks hem bir takım transkripsiyon faktörlerini uyarmakta hem de bizatihi proteinleri fosforilleyerek aktive ya da inaktive etmektedir.
İşte bu kompleks G bir fazında hücre döngüsünün ilerlemesi için gereklidir. Bu kompleks sadece G bir fazında bulunmaz. Örneğin S fazında siklin A ve C D K bir iki kompleksi bulunmaktadır. Bu da S fazındaki yürütücü işlevden sorumludur. Yine G iki fazında, daha doğrusu G ikiden mitotik evreye geçişte bir kontrol noktası görevini alan C D K bir ve siklin kompleksi bulunmaktadır. Evet, işte bu kompleksler hücrede lokomotif gibi döngünün devamını sağlarlar. Şimdi biraz daha detaya inelim. Evet, çok detaya indik ama buralar önemli. Şimdi siklin D ve C D K dört altı kompleksi G bir fazının restriksiyon evresine ilerlemesini sağlarlar. Hatırlar mısınız? Bir önceki videoda restriksiyondan bahsetmiştim. Bu noktaya kısacası R noktası diyoruz. Türkçesi kısıtlayıcı nokta. Hücre bu noktaya kadar işte az önce çizmiş olduğum bu yolak tarafından uyarılması gerekir ve siklin D'lerin üretilmesi gerekir. Yani büyüme sinyallerine bağlı olarak hücre bu noktaya kadar ilerler. Tekrar ediyorum. Hücre restriksiyon noktasına büyüme sinyallerine bağlı olarak ilerler. Bu noktadan sonra hücre otonomi kazanır demiştik. Evet. İşte restriksiyon noktasına kadar ilerleten kompleksimizin adı C D K dört altı ve siklin D kompleksidir. Buraya bir kompleksi yazmayı unuttum. Hemen onu da yazalım. İşte bu restriksiyon noktasından S fazına kadar olan süreçte de bir kompleks bulunmakta. Bu komplekste siklin E ve C D K iki kompleksidir. Şimdi bu kompleksten de bahsettikten sonra şöyle genel bir bakalım ve tekrar edelim kısaca. Ne dedik? Bizim growth faktörlerimiz var. Bu growth faktörlerimiz tirozin kinaz reseptörlerine bağlanıyor. Bu tirozin kinaz reseptörü R A S, R A F, M E K ve E R K yolağını aktifliyor. Ve en nihayetinde bu yolağın aktivasyonu sonucunda siklin D proteinleri sentezleniyor. Siklin D proteinleri sentezlendikten sonra hücre döngüsünde adeta bir şef gibi ilerletici bir görev alıyor. Bunu yaparken de hem bazı proteinleri fosforilliyor hem de bazı proteinlerin transkripsiyonunu sağlıyor.
İşte hücre döngüsünde bulunan siklin ve M A P kinaz yolağı bu şekildeydi. Bu videoda görmüş olduğunuz ve bu videoda bahsetmiş olduğum bütün proteinler onkogenik proteinlerdir. Evet. Bakınız. Salt ezber yapmaya gerek yok. Bu mekanizmayı anladıktan sonra zaten bu proteinlerin hücre bölünmesine sevk ettiğini anlayacaksınız. Ve en nihayetinde bu proteinler mutasyona uğrarsa hücreler deli gibi bölünmeye başlar ve kanserleşme meydana gelir. İşte bir sonraki videoda da bu siklin proteinlerinin etki etmiş olduğu proteinleri ve bu siklin proteinleri durduran, yani hücre döngüsünü durduran proteinlerden bahsedeceğim. Yani tümör süpresör genlerden bahsedeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.